Sevgili izleyenler, gündemi yorumlamak istiyorum. Birkaç kelam etmek istiyorum. Bakın e, Türkiye birkaç gündür, e, dünden beri aslında son yirmi dört saattir evet karanlık gece yarısı darbe imalı bildiriyi tartışıyor. Gerçekten de hiç beklemediğiniz şekilde muhalefet bu konuda açıkça bu bildiriye destek veriyor. Bu bir utançtır. Muhalefet adına utançtır. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi bir kez daha cuntacılara, cunta heveslerine, darbe heveslerine selam çaktığını göstermiştir. Peki ama bu aşamaya nasıl geldik? Nasıl bir zemin oluşturdular? Yani bu yüz dört amiral neyi gerekçe gösteriyor? İki noktaya dikkat çekiyor. Bir, Montreux'u bahane ediyor. Montreux Sözleşmesi'nden çekilemezsiniz diyor. İşleri değil aslında. Ama ikincisi de evet bu fotoğrafı bahane ediyorlar. Yani sözüm ona Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir general varmış ve bir cemaatin tekkesine gidiyormuş, namaz kılıyormuş, sarık sarıyormuş ve e, nasıl olur da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir mensubu bu kıyafetle namaz kılabilirmiş. E, şimdi bu Sayın Cumhurbaşkanı da bizim de hoşumuza gitmedi, gereken yapılıyor dedi. Ve bunun üzerinden bakın kaç gündür fırtına koparılıyor. Peki ama Türkiye'yi tehdit eden, arkadaşlarım verirse şimdi o volü, Türkiye'yi tehdit eden asıl tehlike, asıl tarikat, kökü dışarıda hem de ve Türk Silahlı Kuvvetleri mensuplarının üye olması, katılması kesinlikle yasak olmasına rağmen Türk Silahlı Kuvvetleri birçok general ve subayın içinde bulunduğu tarikat neden konuşulmaz ve o tarikat hangi tarikattır? Hemen birkaç örnek vereceğim. Bakın çok eskiye gitmeyeceğim aslında. Yani Osmanlı'nın son dönemi, Cumhuriyet'in ilk yıllarına gitmeyeceğim. Mesela yirmi sekiz Şubat sürecinde bin dokuz yüz doksan dokuzda Tuğgeneral Yalçın Işımer açıkça çıktı Mehmet Akif Ersoy'a ve e, dindarlara hakaret etti. Hepinizi belleyeceğiz dedi. E, Mehmet Akif Ersoy için Arap sevicisi dedi. Onun adına bir üniversite bile kurulamaz dedi. Hakaret etti. O dönemde bir gazeteci olarak yazdık, çizdik ve bir de baktık ki Yalçın Işımer, Tuğgeneral Yalçın Işımer meğer masonmuş. Evet, mason tarikatına üyeymiş. Bu olay medyada yer alınca, bakın medyada yer alınca dönemin Refah Partisi milletvekili Ahmet Sünnetçioğlu soru önergesi veriyor. Evet, soru önergesi veriyor. Ee, soru önergesinde şunu söylüyor sevgili izleyenler Ahmet Sünnetçioğlu. altı Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli soru önergesi. Ee, Başbakan Bülent Ecevit'in cevaplandırması istemiyle diyor ki e, Sayın Sünnetçioğlu, Tuğgeneral Yalçın Işımer'in Ankara Vadisi Uyanış Muhterem Mason Locası'na üye olduğu doğru mudur? Türk Silahlı Kuvvetleri bu tarz kuruluşlara üye olabilir mi? Ve izin almış mıdır üye olurken diye bir soru soruyor Ahmet Sünnetçioğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Bülent Ecevit'in, dönemin başbakanı Bülent Ecevit'in cevaplaması istemiyle. Tabii Ecevit cevaplamıyor ama Milli Savunma Bakanı Sabahattin Çakmakoğlu cevap veriyor. Bakın skandala bakın şimdi. Sabahattin Çakmakoğlu ne diyor biliyor musunuz? Tuğgeneral Işımer'in bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara Vadisi Uyanış Muhterem Mason Locası'na üye olduğu doğrudur. Devam ediyor. Kendisine izin verildiğine dair de bir kayda rastlanmamıştır. Bu belge nereden çıktı biliyor musunuz? Şu anda size okuduğum ve buraya yansıttığım belge. Girin şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi Önergeler bölümünde var. Ben bu yayına gelmeden önce oradan okuduğumda bu belgeyi paylaşıyorum. Yani öyle internetten e, güvenilmez sağdan soldan sitelerden indirmiş değilim. Direkt Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi sitesinden alınan belgeden bahsediyorum. Ve Ahmet Sünnetçioğlu sormuştu. Bir yaptırım olmuş mudur? Tuğgeneral Yalçın Işımer hakkında bir yaptırımınız olacak mı veya olmuş mudur? Hem Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde, değil mi, Genelkurmay içerisinde, hem de Milli Savunma Bakanlığı olarak bir yaptırımı, yaptırımla karşılaştı mı? Mason teşkilatına üye olan bir paşa, değil mi? Bir general. Çünkü kökü dışarıda bir örgüt masonluk ve sizin generaliniz buraya üye olmuş. Bir yaptırım uygulanmış mı diye soruyor bir milletvekili. Peki bu konuda bilgi var mı? Hayır, yaptırım uygulanmamış. Ve hiç kimse şu anda az önce ekrana getirilen ve fırtına koparılan, nasıl olur da bir general, Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu bir general sarık sarabilir, nasıl namaz, namazda böyle poz verebilir, nasıl bir cemaatin camisine, mescidine gidebilir diye fırtına koparan çevrelerin hiçbirisi eleştirmediği gibi masonluk tarikatını, bir generalin oraya üye olmasını tam tersine hepsi övgüyle bahsettiler, hepsi kahraman ilan ettiler. Şimdi sadece o değil, Yalçın Işımer değil. Bakın zaman zaman gazeteler, Türkiye'de gazetelere bakarız ilan bölümüne. Bakın üstada son görev, üstada son görev. Bu da iki bin dokuz yılında bir e, haber. Peki neymiş üstada son, son görev dediğimiz? Üstad kimmiş? Emekli General Cavit Yenicioğlu. İlanı kim veriyor? Masonlar Büyük Locası, hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası. Önceki Büyük Üstad, en muhterem emekli General Cavit Yenicioğlu. Yani Allah'tan rahmet diliyoruz kendisine. Yanlış anlaşılmasın. Kendisiyle en ufak bir sorunumuz yoktur. Ama benim burada vurgulamak istediğim şu. Yani büyük üstad bile olabiliyor subaylar. Ee, ve orada o derneğe, Masonluk Derneği'ne üye olabiliyorlar ve kökü dışarıda ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin onaylamadığı, izin vermediği bir dernek, Masonluk Derneği. Şimdi sadece o değil, mesela acı kaybımız. Bu da iki bin on üç tarihli bir ilan. Yine Hurşit Güneşli, bu da yine Masonlarda otuz üçüncü derece yükselmiş bir Mason subay. Evet, zaten haberi de var, e, haberi de vardı. E, e, Mason subay, e, özür dilerim, vefat eden subay mason çıktı diye. Demek istediğimiz şu sevgili izleyenler.
Ee, bakın Türkiye'de çok değil yüz sene önce Çanakkale'de Mehmetçik Allahu Ekber nidalarıyla bayram namazı kıldı. O ruhla şehadete koştu ve o ruhla şehadeti ve kahramanlığı ruhunda tattı ve cepheden cepheye koştu. yüz sene sonra, seksen doksan sene sonra o ruhu yasaklamaya çalıştık. Ee, sarı cübbeyi, Allahu Ekber demeyi, mescide gitmeyi, camiye gitmeyi sanki silahlı kuvvetlerin ruhuna aykırı, hani peygamber ocağı diyoruz ya, aykırıymış gibi aşağılamaya, itibarsızlaştırmaya çalıştık. Tamam, o general eleştirebilirsiniz ve bunu tartışabilir Türkiye. Yani gitsin gitmesin, hangi saatte gitsin, görev saatinde gitmesin, evet gitmesin. Ben onu söylemiyorum. Ben bir çifte standarttan bahsediyorum. Yani e, asıl ben şunu merak ediyorum. Buradan hakikaten hem silahlı kuvvetlerimize, hem meclisimize, hem de Savunma Bakanlığımıza çağrıda bulunuyorum. Mesela e, bin dokuz yüz doksanlarda bile önerge veriliyor. Kaç tane generalin, subayın Masonlar Derneği'ne üye olduğunu hala bilmiyoruz. Veya hala üye olabiliyorlar mı? Mesela bilmiyoruz. Mesela Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları hangi derneklere üye olabilirler? Mesela büyük kulübe üye olabilirler mi? Hür ve kabul edilmiş Masonlar Derneği locasına üye olabilirler mi? Ama olduklarını görüyoruz. Ve hiçbir yaptırımla karşılaşan subayda rastlamıyoruz. Ve hiçbiri hak aleyhine yayın yapıldığını da görmüyoruz. Söz söylediğini de görmüyoruz. Bir yaptırımla karşılaştığını da görmüyoruz. Ama bir subay bu ülkede namaz kıldığı için, başörtü taka, eşi başörtülü olduğu için, hı? Hatta annesi babası, annesi başörtülü, babası sakallı olduğu için ordudan ihraç edilen subaylar biliyoruz biz. Hem de binlerce örnek verebiliriz. Dolayısıyla anlatmak istediğim şu. E, elbette ki bu tarz kurumların kendine has bir hiyerarşik yapısı, disiplin olacak. Kendine has bir kıyafeti olacak. Burada sorun yok zaten. Ama siz e, bir noktada bir kıyafeti, bir cemaati, bir tarikatı bu denli darbe gerekçesi bile sayacak şekilde ortaya koyup yaygara koparacaksınız. Ama kökü dışarıda, değil mi masonluğun? Ve onların da biliyorsunuz masonluk teşkilatına da öyle herkes kabul edilmiyor. Artı kendine has bir yemini var. O, o yemin metnini bir okuyun, vaktim yok şimdi. O yemin metnini bir okuyun. Yani o masonluk teşkilatına girerken edilen yemine mi bizim subayımız sadık kalıyor? Yoksa kendisi Türk Silahlı Kuvvetleri'nde ettiği yemine mi sadık kalıyor? Bu da bir sorudur. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir, çifte standardı göreceğiz. Eğer bir tarikat, tarikatlara karşıysak, evet karşı olalım. O zaman buyurun kökü dışarıda masonluk tarikatına da karşı olalım. Ve şu ana kadar kaç subay üye olmuştur? Şu anda mevcut subaylarımız var mıdır?
Olanlar tespit edilenlere bir yaptırım uygulanıyor mu? Ve bizim masonluk teşkilatına giren subaylarımız masonluk yeminine mi sadık kalıyor? Yoksa silahlı kuvvetlerde ettiği yemine mi sadık kalıyor? Ve bugün o sarıklı subaya laf edenler acaba bu tarikata neden ses çıkarmıyorlar? Bu akşamın sorusu buydu sevgili izleyenler. Gerçekten de size de sormuş oldum. Bir şey daha söyleyeyim. Az önce imtiyazdan bahsettik. Gerçekten de bakın Türkiye'de sivil düşmanlığı, sivil siyaset düşmanlığı o kadar e, propagandası yapılıp algı yürütülmüş ki herkes milletvekillerini söylüyor, maaşını konuşuyor, emekli maaşını konuşuyor. Bir arabaya binse, binse diline doluyor. Ama hiç kimse şunu sormuyor. Yahu bu emekli amirallerin imtiyazları ne? Lojmanları neden bedava kullanıyorlar? Neden özel korumaları ölünceye kadar var? Neden şu kadar yüksek fahiş bir tazminat alıyorlar artı hala yüksek maaşları devam ediyor? Herkes milletvekili konuşuyor da neden kimse amiralin, generalin emekli olduğundaki imtiyazı konuşmuyor? Bakın öyle bir noktaya geliyoruz ki işte maaş çok, lojmanlar bedava, devlet korumasını vermiş, aracı altında. Akşam gidiyor beyefendi ordu evine. Ordu evine bir derdi yok çünkü vatandaş umurunda değil. İstediği zaman diyor ki biz bir bildiri yapalım. Hatta falancılarla da irtibatta. Çünkü sadece artık artık kendileri kendileri bunlara kafa yoruyorlar. Dolayısıyla e, bunu da bence ciddi olarak Türkiye'nin düşünmesi gerekiyor. İmtiyazlar noktasında düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ve az önce Aykut Erdoğdu bir şey söyledi. C H P'li biliyorsunuz milletvekili. Biz ne diyor? İktidarı tehdit ediyor. T R T'de yayınlayarak bunları yargılayacağız diyor. Hesabını soracağız diyor. İşte ben de diyorum ki bakın bu adam haksız olduğu halde milli iradeyi tehdit edebiliyor. Dünden beri söylemek istediğim de bu. En az bu kadar cesur olmalıyız. Haklı olduğumuz meselede. Burada milli irade tehdit ediliyor. yüz dört tane emekli amiral, bağlantılarını hala bilmiyoruz kimlerle ilişkililer. Açıkça tehdit ediyorlar gece yarısı. Ve biz hala on tanesini gözaltına almışız. dört tanesine de efendim gelir misiniz diye davetiye göndermişiz. Eğer biz böyle devam edersek zaten yirmi yedi Nisan'ın muhtırasının hesabı sorulmamış. yirmi sekiz Şubatçıları hala içeri tıkmamışız. Yargıtay'da niye bekliyor bilmiyoruz. Bir türlü onanmıyor. İçeri bir tane yirmi sekiz Şubatçı tıkmamışız. Tam tersine yirmi sekiz Şubat'ın mağdurları hala içeride. Değil mi? Böyle devam ettiğimiz sürece korkarım daha çok şeylerle karşılaşırız. Ders almamız gerekiyor. En az Aykut Erdoğdu kadar cesur olmamız gerekiyor. Yani namuslular namussuzlar kadar en az cesur olmalı diye e, temennide bulunuyorum ve bu akşamlıkta veda etmek istiyorum.